Politika kullanmıyorum çünkü dış politika yok şu anda Türkiye'de. Dış ilişkiler var ve dış ilişkilerde tamamı kaybet, kaybet, kaybet üzerine kurulmuş bir dış ilişki seti var. Başka bir şey değil yani.
Programı yavaş yavaş toparlıyoruz.
Evet.
Bu belediyeler ve ekmek meselesine tekrar böyle bir içeriye dönerek e, muhakkak ki takip etmişsinizdir.
Sor.
Önce Belediye Meclisi'nde İstanbul'da AK Parti ve M H P grubu halk bürolarının çoğaltılmasını engelledi. Sonra da İçişleri Bakanı İstanbul Belediyesi'nin ucuz halk ekmeği dağıtımı yapmasını yasakladı. Pandemide de biliyorsunuz yardım toplamasını engellemişti. Aşevleri kapatıldı. Ekmek dağıtamaz. Bir ekmek meselesi gidiyor. Ee, güldünüz, gülümsediniz. Bunu nasıl <laughs> yorumluyorsunuz?
Çünkü çok çok üzülüyorum da onun için. Çok üzülüyorum gerçekten. Yani e, ekmeği bir miktar daha ucuza alabilmek için eğer bu ülkenin vatandaşları artık kuyruğa girmek zorunda kalıyorsa,
Öteki de bunu engelliyorsa.
ekmeği biraz daha uygun fiyata vatandaşa sağlamaya çalışan bir yerel yönetim, merkezi yönetim tarafından engellenmeye çalışıyorsa, düşünün ya, yazık değil mi? Yani öncelikle tabii şundan başlıyor. Niye bizim vatandaşlarımız tekrar ekmek kuyruklarına girsin? Yazık değil mi? Bu ülke bunu hak etmiyor ki. O Taha Bey'in hatırlattığı iki konu, sadece iki konu. Başkalarını bırakın yani. Bizim yüzlerce konuda hazırlığımız vardı. Yani bunlar kamuoyuna yansıyan konular. Bir de içeride hazırlamışız, hiç kamuoyuna duyurmamışız. Ama engellenmiş.